Merhabalar, ben Başak. Bugün nasılsınız? İyisinizdir umarım diyelim. Şimdi deste seç yapacağız. Ya en yakın vadede e, hayatımıza kim olabilir? Kiminle iletişim kuracağız? Nasıl birisi? E, neler yaşayabiliriz? Bunlara bakacağız. Öncelikle burada iki tane deste var. Deste değil, kart diyelim. Buna odaklanmanızı istiyorum ve birini seçin. Genellikle ilk hissettiğiniz şey her zaman doğrudur, tamam mı? O yüzden ilk aklınızdan geçen, ilk sizi çeken şey neyse onu seçmeniz daha iyi olacak. Abone olmayı lütfen unutmayın. Alma verme dengesi içinde ikimizde de, ikimiz de diyorum sanki bir kişiye bakıyorum ama öyle hissettiriyor. Ee, ağırlık kalmasın. Onun dışında aşağıya link bırakıyorum. Instagram ve TikTok. Instagram'dan D M'den randevu alabilirsiniz. TikTok'tan kısa videolar izleyebilirsiniz. Şimdi seçmişsinizdir diye düşünüyorum. Birinci kartla başlayalım. <clears throat> Evet, ben eril dişil olarak çok ayırmıyorum açıkçası. Çünkü enerji enerjidir. Sonuç olarak bunun da bir kişiliği var, öbürünün de var. Fark etmiyor o yüzden. Dişili ağır bir erkek olabilir. Erili ağır bir dişil olabilir. Ee, ruhsal açıdan da söylüyorum. Güçlü kadınlar bir noktada eril olarak yansıyabilir. Ee, çok karşısından bir şeyler bekleyen erkekler dişil olarak yansıyabilir. Sonuç olarak sol beynimiz eril, sağ beynimiz dişil olduğu için e, ikimizde de hepimizde de bir eril dişil var sonuçta. Şimdi şu tarz bir insanla öncelikle yakın zamanda bir e, karşılaşma, bir iletişim durumu var. Çoğunuz için gözleri renkli. Çoğunuz için. E, çoğunuz için teni beyaz olabilir. Kıvırcık olabilir. Çene yapısı birazcık e, kısa olabilir. Burnu güzel. Kaşları çok kalın değil. Bazılarınız için dış görünüş uyar, bazılarınız için uymaz. Kolektif bir bakım ama şunlar uyacaktır. Duygusal e, konularla ilgili birisi olacak. Yani aşk ve tutku, özellikle tutku ağırlıklı bir insan olacak. <clears throat> Bu kişi size çekici gelecek. Özellikle fiziksel olarak bu kişi size çok çekici gelecek. Eş cinsleri tarafından da e, rakip olarak görülecekler. Karşı cinsleri tarafından ilgi gören yapıları olacak. En azından o dönem o şekilde olabilir. Onun dışında genel olarak böyle bir bakalım nasıl bir insan. Daha fazla bilgi alalım bu kişiyle ilgili. Of, şu kartın güzelliğine bakın. Nasıl bir insan. <clears throat> <clears throat> Şöyle bir yapısı var. Güç bu kişi için çok önemli. Bazılarınız için aslan burcu olabilir. Bazılarınız için akrep olabilir. Bu özellikleri taşıyabilir ya da bu burçların özelliğini taşıyabilir. Ee, güç olarak şimdi güç kartında zaten değnek prensi, yani karşısındaki insanı yönetebilmek isteyecek. Bulunduğu ortamı yönetebilmek isteyecek. Ee, kendi kontrol dışına bir şeyler çıksın istemeyecek. Böyle bir durum oluştuğu noktada sinirlenecektir. İletişim konusunda zaman zaman fevri olacaktır. Eğer ki bir insanı gerçekten çok severse bu kişi için çalışacaktır. Ee, sorumluluk almaktan çekinmeyecektir. Ve değnek altısı kılıç şövalyesi eninde sonunda hayatında bir mucize gerçekleşeceğine, bir şekilde bir yükseliş yaşayacağına, bir kutlama yaşayacağına inanan bir yapısı var. Ve stabil bir insan değil, değişken bir insan. Yani hayatı biraz hızlı akan bir insan olacak, tamam mı? Bunları gördük. Peki siz bu kişiyle neler yaşayabilirsiniz? Bakalım size karşı ne hissedebilir, neler yaşanabilir? Şundan devam edelim bence. Neler yaşayabilirsiniz siz bu kişiyle? Bunları yaşamış da olabilirsiniz bu arada. Şimdi bu kişi, e, öncelikle bu kişiyle bir geleceğiniz olacağını düşüneceksiniz. Fakat kendinizi bu kişiye çok fazla kaptırmamanız sizin için daha iyi olacaktır. Kalbinizi kırabilecek bir potansiyel. Bu tarz bir insanın öncelikle gerçekten size aşık olduğuna emin olmanız gerekiyor. Buna emin olmadığınız sürece bu kişiden bir beklentiye e, ve aynı zamanda gereğinden fazla bir çabaya girmemelisiniz. Bu kişi sırlarla dolu bir insan olarak görünüyor. Derinlerinde yaşadığı duygu durumu öncelikle anlayabilmeniz gerekiyor. Dışarıya bir imparator edasıyla yansıdığını görüyoruz. Yani ego, gurur duvarları var bu kişinin. Kolay kolay kendi içini e, berrak bir şekilde açmayacaktır. Kalp kıran birisi. Gerçekten kalp kıran bir yapısı var. Ee, özellikle ona bir zaaf haline getirirseniz gerçekten kalbinizi kırar. Bundan dolayı bu kişiye öncelikle temkinli olmanız gerekiyor. Bu çok önemli. Peki başka neler söylersin? <clears throat> Bu kişiyle bir arkadaş ortamı içerisinde arkadaşlar vasıtasıyla da tabii ki tanışabilirsiniz veya denk gelebilirsiniz. Onun dışında farklı bir şehre gitmeyi düşünüyorsanız yakın zamanda bu şekilde karşılaşmalarınız tabii ki olabilir. Başlarda bu kişiyle aranızda problemler olacak gibi ya da tam olarak size istediğinizi vermeyecek gibi görünüyor. Eee...
Si- şöyle söyleyeceğim öncelikle, bu kişinin sizi kontrol etmek arzusu olacak. Yani çünkü bu kişi zaten genel olarak her şeyi kontrol etmek istiyor. Ama kontrol eden arka planda siz olmalısınız. Dışarıdan onun kontrol ediyormuş gibi görünmesine bir sakınca yok. Aranızdaki dengeler kurulacak. Duygusal e, durumlarda artışlar olacak gibi görünüyor bu kişiyle. Evet. Ama biraz zor birisi. Yani biraz zor olacak bu. Peki bu kişi sizin için doğru mudur, hayırlı mıdır? Çok uzun bir bakım yapmayacağım bugün. E, çünkü deste seçler çok uzun sürüyor bence. Bakalım bu kişi sizin için doğru bir insan mıdır, hayırlı mıdır diyelim. Başlarda değil, biraz zorlu olacak. Başlarda değil, büyücü, değnek, beşli güneş kartı. Özellikle bu kişinin enerji alanına düştüğünüz an, çünkü düşebilirsiniz. E, hipnoz olmuş gibi olabilirsiniz. Dikkatli olun. Kıskançlık, kendini kanıtlama çabası, bu tarz şeyler içerisine girebilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Ama sonunda bu kişi size kendi içindeki çocuğu gösterecek. Ne düşündüğünü, ne hissettiğini açacak gibi görünüyor. Bundan dolayı evet, hayırlı diyebiliriz. En azından sizin kendinizi keşfetmenize ve olgunlaşmanıza sebep olacak birisi. Yani genel olarak böyle görünüyor. Tabii ki e, şunu da söyleyeceğim. Aşağıda bir dahaki videonun konusu ne olmasını istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlara, tamam mı? Şimdi sizden bir dilek dilemenizi istiyorum. Ve kartlarınızı seçin. Şunu düzeltelim. Bekliyorum. Bekliyorum. Seçmişsinizdir diye düşünüyorum. Dileğiniz için hayır cevabı veriyor. Evet cevabı veriyor ikinci kart için. Üçüncü kart için zaman diyor. Zamanı var diyor. Peki bir de olumlamanızı alalım. Bakalım neyi duymaya ihtiyacınız var? Neye ihtiyacınız varsa buna niyet ediyoruz. Her geçen gün kendime daha fazla güveniyorum. Ve bugün harika bir gün olacak. Bu olumlamaları hissederek ve inanarak tekrar edebilirsiniz. Size şifa getirecektir. Burada e, zaten açılımın genelinde de sanki bir onay ihtiyacı duyuyorsunuz gibi hissettim açıkçası. Anlık enerjilerde bunu söyleyebilirim. Yani takdir edilme arzusu olduğunu görüyorum. Bundan dolayı veriyor bunu. Her geçen gün kendime daha fazla güveniyorum kartını. Genel olarak açılım bu şekildeydi. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bireysel bakım için Instagram linki aşağıda, kısa videolar için de TikTok linki aşağıda bulunuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi ikinci desteğe, ikinci karta geçtik.
Yakın vadede kiminle, nasıl bir insanla karşılaşabiliriz? Yine yakut elementi var. Birinci destede olduğu gibi yakut elementi aşk ve tensel çekim, özellikle bunları temsil eder. Ee, açıkçası çok benzer birinci desteğiyle özelliklere sahip. Şimdi gözlerinin renkli olmaya, kahverengi ise bile açık olma ihtimali çoğunuz için yüksek. Ama bu kolektif bir bakım, yine söylüyorum. Ee, aynısı olmak zorunda değil. Yine burun yapısı güzel görünüyor. Aynı şekilde dudağı ortalama veya dudağı biraz dolgun olabilir. Kaşları yine çok kalın görünmüyor. Ama genel olarak yüz hatları bunu andıracak. Hafif benzerlikler var. Mesela elmacık kemiklerine bakın. Onun dışında saç rengine bakın. Saç rengi de benzeyebilir. Şimdi bu kişi yaralı bir insan. Ee, çok fazla geçmişte problemler yaşamış bir insan olabilir. Boğazında şişlik olduğu için çok fazla söylemek istediği şey var ama bir türlü bunları açamayan bir insan. İç dünyasında duygusal bir insan ama dışarıya playboy, playgirl diyeyim. Bu şekilde yansıyan bir insan. Ee, aslında böyle değil. Yani şu, mesela bu kişi hakkında şunu diyebilirler. Bu seninle eğlenir. Bu ciddi bir insan değil. Bu işte onunla da konuştu. Bu şöyle bir insan gibi şeyler düşündürebilir size dışarıdan ve çevredekiler bunu söyleyebilir. Evet, aslında günlük hayatında böyle bir insan gibi görünüyor. Ama bu kişiyi bir kere açarsanız bu kişi duygusal. Yani bağlanırsa çok bağlanacaktır. Peki bakalım. Özellikleri nedir? Biraz daha bize bilgi ver bakalım. Bu kişi nasıl birisi? Kadere inanıyor. İlahi adalete inanan birisi. Korkan bundan da birisi aynı zamanda. Bakalım değnek kralı. Değnek yedilisi. <laughs> O, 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 o. Of. Bu kişi daha önce yüzde doksan ihtimalle aldatılan birisi. Ee, ya da aldatmış birisi. Ama çoğunluğu aldatılmış. Öyle söyleyeyim. Aldatılmakla alakalı, kalp kırıklığıyla alakalı bu kişinin çok büyük korkuları var. Öncelikle bu kişiyi buradan tanıyabilirsiniz. Bundan dolayı güven problemleri de olacaktır aşırı derecede. Ee, bu kişi başka bir insanı seviyor olabilir siz ilk karşılaştığınızda. Veya eğer ki bu kişiyi tanıyorsanız size karşı duyguları olabilir ama kalp kırıklığı önüne geçmiştir. Anlatabildim mi? Ee, ya da yeni tanışacaksanız da bu kişi farklı bir insanı seviyor olabilir. Onun dışında beklentileri olan birisi. Yani bir insanı severse çok beklentiye düşebilecek bir karakter. Her ne kadar bir şeyleri kontrol etmeye çalışsa da, lider özelliği olsa da kalp kırıklığı bu kişinin korkulu rüyası. Kupa sekizlisi bir türlü duygusal olarak tatmin olamıyor. Yani bir türlü o aradığı duyguya ulaşamayan birisi. Duyguların arkasını dönmüş, böyle duygulara küsmüş birisi gibi görünüyor şu an.
Peki bu kişiyle neler yaşayabilirsiniz diyelim. İletişim. İletişim olmak zorunda zaten. Kurulacak. Ve bu iletişimi kurarken çok özgür ruhlu yansıtacak size kendisini. Umursamaz tavırlarda olabilir. Ufak ufak sizden hoşlandığını, size duyguları olduğunu düşündürtebilir, hissettirebilir. Ama bu kişinin keskin sınırları olabilir. Bunu hissettiğinizde bile size nötr olduğunu. Mesela siz diyelim ki bu kişinin duyguları olduğuyla alakalı soru işaretleri oluşturdunuz. Ama bu kişinin duygularını açması tam olarak çok zor olacak. Yani Kılıç Kralı çok sınırları olacak. Beklentisi Kılıç sekiz, sanki bak tabutun içerisinde sanki yatan birisi var. Kendisini hapsetmiş, yani korkularının esiri olmuş birisi olduğu için e, sizden bir hamle, bir şeyler gördüğü an nötrüm ben, hayır moduna girecek birisi. Evet. Bunlar yaşanabilir aranızda şu an çok yakın. Tabii ilk zamanı konuşuyoruz biz. İletişim olduktan sonrasını konuşuyoruz. Peki başka ne olabilir? Bakalım başka neler yaşanabilir? İkilemde bırakacak sizi. Doyumsuz olduğunu düşüneceksiniz siz bu kişinin. Gerçekten. Biraz çocuk gibi gelecek. Ve sonrasında duygusal paylaşım yaşanacak aranızda. Evet, bu kişiyi açabilirsiniz. Yani e, belli ki bu kişi bir sevgi açlığı içerisinde, bir çocuk gibi hissediyorum şu an karşımızdaki kişiyi. Sizin için hayırlı mıdır bu kişi? Doğru insan mıdır diyelim. Şu an için hayır diyor. Neden? Tamam, bu kişinin duygularını açabilirsiniz ama e, kartların bunu vermesi gayet normal. Çünkü bu kişinin iç dünyasında çok yaraları olduğu için büyük ihtimalle travmaları da var. Bir şeyleri tam olarak atlatamadığı için veya e, henüz daha bir çocuk enerjisinde olduğu için yeterli sorumlulukları alamayıp sizden gereğinden fazla enerji alabilecek bir potansiyel. Kartlar her zaman hayırlı veya hayırlı değil noktasında bize şunu gösterir. Bu kişi sizi ne düzeyde yoracak? Eğer ki bu kişi sizi gereğinden fazla yoracaksa kart bize hayırsız diyecektir. Anlatabildim mi? Böyle bir şey var. Bundan dolayı bu kişiye karşı biraz daha e, kendinizden çok vermeyin. Çok vererek hareket etmeyin. Tamam. Şimdi sizden bir dilek tutmanızı istiyorum.
Ve kartlardan birini seçmenizi istiyorum. Bu arada lütfen abone olun. Alma verme dengesi içinde. Ve kolektifimin oluşmasını istiyorum artık. İlerleyen zamanda bazı plan <laughs> projelerim var açıkçası. Sadece tarotla sınırlı kalacağımı düşünmüyorum. Bakalım bazı sertifikalar, eğitimler alıyorum artık. Neler olacak, neler <laughs> yapacağız bakalım. Seçtiğinizi düşünüyorum. Birincisi hayır verdi. İkinci için zamanı var dedi. Üçüncüyü seçenler için evet dedi. Olumlamanızı da alalım. Aşağıya yorumlara bir dahaki video konusuyla alakalı isteğiniz varsa onu yazabilirsiniz bu arada. Bakalım neye duymaya ihtiyacınız var. Neye ihtiyacınız varsa onu duymanızı niyet ediyorum. Yansımamda daha fazla sağlık ve güzellik fark ediyorum. Bugün için heyecanlıyım. Bu neden sürekli çıkıyor? Diğerinde de birinci deste de bugün harika bir gün olacak diyordu. Demek ki insanlar son zamanlarda artık stabil e, ve bugün umarım başıma kötü bir şey gelmez, umarım bugün <laughs> güzel geçer diye uyanıyor sanırım artık. İnsanlar biraz bunalıma mı girdi, ne oldu? Sürekli bunları veriyor bize. Ee, sağlığınıza dikkat edin bu arada. Yansımamda daha fazla sağlık ve güzellik fark ediyorum. Bugün için heyecanlıyım. Bu olumlamaları hissederek ve inanarak tekrar edebilirsiniz. Ee, negatiflerin şifalanmasına niyet ediyoruz. Pozitifleri aldık, kabul ettik diyelim. Kendinize çok dikkat edin. Sizi seviyorum. Tekrar görüşürüz.